Sonra çocuk düğmesine bastığı anda elektrik süpürgesi kocaman bir robota dönüşüvermiş.
Yok artık.
Ya.
Süpürge nasıl olur ya?
Olmuş işte.
Adı neymiş?
Ne olsun?
Badebot. Badebot.
Badebot mu?
Evet.
Aynı anda
<laughs>
Evet.
söyledim.
Olurmuş ya badebot.
Çok güzel oldu.
Akıllı bıdıklar sizi. <laughs> Hadi bakalım, hadi yarın okul var şimdi. Hadi yatalım, tamam mı?
Zamanla unutmalar başlayacak. Çünkü tam hafıza merkezinin orada. Yavaş yavaş her şey silinecek.
Çocuklar, Zahide.
Zamanla hepsi.
Bir gün ha böyle bir karanlığın içinde kalacaksın diyorlar bana Bade gülüm. Sen olmadığın, çocukların olmadığı, Zahide'nin olmadığı. Ha böyle bir karanlık. Koskoca bir boşluk. Sonrası ölüm diyorlar. Belki de en acısı. Belki de ölümden bile ağırı bu. Bu karanlık. Hiçbirinizi hatırlamadığım bu karanlık.
Aman geleli gülmedim ben bu cihana.
Ben Sefer. Sefer Aslan. Bu kaset çocuklarım için. Gelecekte doğacak olan, daha ismini bile bilmediğim çocuğum için.
Cihana.